Türkiye'nin ilk alışveriş merkezi Galleria Ataköy içinde yer alan Cinematriks sinemaları gerek konforu gerekse kullandığı son teknoloji projeksiyon makineleriyle yediden yetmişe birçok sinema severe doyumsuz bir sinema keyfi yaşatıyor. Ancak Cinematriks sadece sinema severler için cazip bir buluşma noktası değil. Sinemanın içerisinde yer alan bar yıllardır medya sektörünün de uğrak mekanlarından biri konumunda. Bar şimdiye kadar birçok reklam, dizi, davet ve lansmana ev sahipliği yaptı, yapmaya da devam ediyor. Kendine has mimarisi, ferah ve otantik ortamıyla güzel şarkıcı İrem Derici'nin Sevgi Olsun Taş Olsun klibi, sevilen diziler Paramparça ve Kurtlar Vadisi'nin çekimleri Cinematriks Bar'da yapıldı. Dizi ve sinema sektörünün yanında reklam filmlerinin de aranan mekanlarından birisi olan Cinematriks Bar'ı son olarak eski futbolcu ve yorumcu Sergen Yalçın'ın rol aldığı Bomonti reklamında gördük. Mekan, medya sektörünün yanı sıra lansmanlara ve etkinliklere de ev sahipliği yapmaya devam ediyor.